Ee, bir de konuk, onur konuğumuz e, Alperen var. Slime abilerden.
Ne yapıyorsunuz lan? Kerhanecılar.
<laughs> No P M no küfür.
<laughs>
<laughs> Hadi.
V T F.
Başlarım lan, başlayın artık.
Hayırdır
İki kişi.
Tamam.
lan?
Vurma abi, vurma.
İki. İki.
İnşaattan emir gelmiş ve babamın komutanlığı on bin ordu. Abi bu ikinci sayfaya nasıl geçiyoruz?
Ok var,
Orada bak yanında şey var.
Heh, tamam tamam.
ok var.
Tamam. Are you ready? Let's go disco. Abi ne dövüşüyorsunuz orada ya?
Dur bekle bir dakika, annem geldi, onu, onu şey yapacağım. Şey, videoyu durdurdum ben. Ben görevleri okuyorum şimdi.
Oku.
Görevler. Asa aşağıya in, sandığı aç ve kovanı ve haritayı al. Ee, kapıları ma ma mağaraya gir. Kapalı ka kapıyla mağaraya gir. Haritaya bak, yolu göster, üstü dükkana oraya götür.
Veysel sen oku.
Tamamdır.
Tamamdır oğlum ya.
Ne?
Anladım ben.
A- Ben anlamadım bir daha.
Ben ben anladım, siz sus.
Alperen'i takip et.
<laughs> Bunu anladım.
<laughs> Çünkü savaşta beraberlermiş. Gözlerini o savaşta kaybetmiş.
Ona
Abi Bilge'nin gözleri var. Hani kördü?
Pardon.
Abi bu tekli kendi.
<laughs> lan!
Pardon.
Aa oğlum ben, kim vurdu? Kim vurdu lan?
Alın abi.
Kırılmıyor.
Çevir, çevrildi, çevrilir, çevrildi.
Allah Allah.
Çatlatma adamı, sor hadi. Babil'e nasıl gidebilirim ki? Aha, demek Babil'e gitmek istiyorsun. Sen de bir sen de bir de İranlı'ya ben. Sen orada rahat yaşayamazsın. Demiş olayım, demiş olayım. Ya abi bak yapmayın şöyle. Aa bak şu lava gelmeyin bak, gelin buraya.
Oku abi.
Çok kolay yapmış, sağ olasın.
Benim için çok kolay. Ha? Ben bile.
Ah, suya düştüm yine. Aman.
Çekil lan.
Abi ben bile yaptım Alperen. Dur yapma, vurma lan. Vurmasana oğlum. Yusuf.
Abi adam gibi durmuyor Yusuf bak.
Ya vallahi Yusuf ya.
<clears throat>
Lan düştüm işte.
Abi ben çok saçma bir yere geldim. Ben şu pencereden attı Yusuf. Abi ben önümü göremiyorum ya.
Ya salak. Ah ya orospu.
Kim vurdu?
Kim buraya gitti?
Aha.
Lan!
Ne? Ne?
Hı?
Aha!
Sana T P yok.
Son.
Ah!
Oyunu bozacağım lan, bekleyin. Lan düştüm.
Abi.
Help me. Lan ev yanıyor.
Ah! Ev yanıyor.
<laughs>
Ev yanıyor.
Kim açtı lan bunları başımıza?
Merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz.
<laughs> Yusuf'un taklidini yap.
Merhaba arkadaşlar, ben Kanalizasyon Oyundan Yusufcan.
Ben de Veysel.
Bugün sizlerle Minecraft Adventure Map oynuyoruz.
Hay ananın haberini var ya, kıs lan şu televizyonu.
<laughs>
Hadi hadi sana bye.
Bye. Okay bye.